Arkadaşlar, bugün sizinle bir uygulama yapacağız. Ama bunun için önce benim on tane öğrenciye ihtiyacım var. Gönüllü olan on kişiyi tahtaya alabilirsem sizinle etkinliğe başlayalım. Sen, sen gelebilirsin. Seçtiklerim tahtaya doğru gelirse sen de gel. Sen, sen. Siz de gelin. Sen de gel. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yalnız fazla olmuş. Sizi almayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir kişi. Ay on kişi, tamam. altı, sekiz, on, tamam. Şimdi bu fanusun içinden sizlerden birer kart seçmenizi istiyorum. Şimdi herkes bana kartında ne yazdığını söylesin.
Rap.
İşlemci.
Anakart.
Yazıcı.
Bir saniye. Şöyle yapalım. Ee, kullanıcı kimde?
Ben de.
En şanslı sensin bence. <laughs> Evet. Yazıcı kimde?
Ben de.
Anakart kimde?
Ben de.
Hard disk.
Ben de.
Kimde? RAM.
Benim.
Ekran kartı. Ekran.
Ben.
İşlemci.
Ben.
Çok şanslısın. Bilgisayarın beyni burada arkadaşlar. Ses kartı.
Ben de.
Ve son hoparlör.
Ben de.
Şimdi e, ekrana bunu, yazıcıya da bir çıktı alması için bunu veriyorum. Kullanıcı ve anakarta da birer kurdele vereceğim.
Bunları da alın. Burada görevleriniz yazıyor. Biliyorum bunları biliyorsunuz. Ama e, size ufak tefek yardımcı olması için. Şimdi onu gösterme. Sen kal. Şimdi önce e, anakarttan başlayalım. Kendini bize tanıt. Giriş birimi misin, çıkış birimi misin? E, ve ne işe yararsın?
Bilgisayarın kasasının içinde yer alırım. Bütün parçalar üzerime bağlanır ve birimler arası iletişim sağlarım. Şimdi size yer alanımı çizeceğim. İşte burası benim.
Şimdi bütün arkadaşlar böyle bu köşeye geçebilirler mi? Anakart sen kal. Şimdi elindeki kurdelayla kendine bir daire belirle. Kendine bir alan çiz. Yere.
Ali.
Evet. Şöyle. Bu alan anakartımızın içi olsun. Sen de kenarında bekle bu alanı. Şöyle dışarı doğru. Bir saniye. Ee, işlemciden başlayarak kendinizi tanıtmanızı istiyorum ben şimdi. Şöyle ortaya doğru geçin.
Benim adım işlemci, bilgisayarın beyniyim. Tüm işlemleri ve kontrolleri yaparım ve gerekli yerlere gönderirim. Bilgisayarın giriş birimiyim.
Bilgisayarın giriş birimi olduğuna göre bilgisayarın e, içinde, kasanın içinde mi yer alman gerekiyor, dışında mı? Sence? İçinde. O zaman e, çizgimizin içinde kal. Biraz daha köşeye geç, arkadaşların da gelebilsin. Mesela yazıcı, sen kendini tanıt bize.
Benim adım Yazıcı. Bilgisayardan gelen komut sayesinde kağıt üzerine baskı alırım. Ve ben bir çıkış birimiyim.
Sen bir çıkış birimi olduğuna göre kasanın içinde mi yer alacaksın, dışında mı? Dışında. O zaman biraz daha dışarıda dur, kasanın dışında dur. E, Rem, sen tanıt kendini bize.
Benim adım RAM. Geç, bilgilerin geçici depolandığı hafızayım ve giriş birimiyim.
Nerede yer alacaksın peki?
İçin, dışın, içinde.
Evet, içinde. İşlemci arkadaşının yanına doğru geç. Sen kal. Ekran kartı.
Benim adım ekran kartı. Bilgisayarın yaptığı işlemlerin son, sonuçlarını monitöre gönderirim ve ben de bir giriş birimiyim.
Nerede yer alman gerekiyor?
İçeride.
Hoparlör de kendini tanıtsın.
Benim adım hoparlör. Bilgisayardan gelen sesleri kullanıcıya aktarırım. Benim ben bir çıkış birimiyim.
Nerede yer alman gerekiyor?
Dışarıda.
Yazıcının yanına doğru gel o zaman sen de. Ekran, sen de kendini tanıt.
Benim adım ekran yani monitör. Bilgisayarın verdiği komutları kullanıcıya gösteririm. Ben bir çıkış birimiyim.
Nerede yer alman gerekiyor? Dışarı doğru dur. Ses kartı.
Benim adım ses kartı. Bilgisayarın mikrofon, hoparlör gibi aygıtların bağlanmasını sağlarım. Ben bilgisayarın giriş birimiyim.
Nerede yer alman gerekiyor?
İçeride.
O zaman içeri doğru alalım seni de. Hard diskte görevini anlatsın.
Benim adım hard disk. Bilgilerin kalıcı olarak depolandığı hafızayım ve ben bilgisayarın giriş birimiyim.
Nerede yer alman gerekiyor hard diskinde? Sen de içeri doğru dur. Siz birazcık böyle ayrılın. Şimdi kullanıcı bir arkadaşımız var. Bilgisayarın ekranından bir görüntü almak istiyor. Burada her şey sana düşüyor aslında. Bilgisayara görüntü geleceği zaman hangilerini kullanarak ekrandan görüntü çıkmasını sağlar? Hangi arkadaşlara ihtiyacım var? Şöyle bir bakarsan, mesela ekrandan görüntü almak için öncelikle neye, neye ihtiyacım var?
Ekran kartı.
Ekrana ihtiyacım var. Ekranı böyle öne doğru alabiliriz. Sonra neye ihtiyacım var mesela?
Ekran kartı.
Ekran kartını da yanına alalım. Başka neye ihtiyacım var? Arkadaşlarına bak, kasanın içinden bir şeyler gerekecek.
Ee,
Şöyle geçebilirsin.
RAM.
Kim?
Ses kartı.
Ekrandan görüntü almak için ses kartına ihtiyacım olabilir mi?
Hard disk.
Evet, hard diske ihtiyacım var. Böyle alalım.
Başka RAM.
RAM'e de ihtiyacım var. Böyle alalım.
Ee, işlemci.
İşlemci. İşlemciye bilgisayarın beyni dedik zaten. O olmadan hiçbir işlemimi yapamayacağım için işlemciyi de yerine aldım. Şimdi senden e, bunları sıraya dizmeni, dizmeni istiyorum ve sırayla o sıraya dizdiğin kişilere elindeki kurdeleyi vermeni istiyorum. E, ekrana ulaşmak için bu, bu, e, bu kişileri kullanacağım, bu parçaları kullanacağım. Ama hangisini hangi sırayla kullanacağım? Onları da sırayla elindeki kurdeleyi verirsen bir halka oluşturup bağlantıyı sağlayacağız ve ekrandan bu görüntüyü alacağız.
Tamam. İşlemci.
Önce işlemciye veriyorsun.
Sonra RAM'e.
Bu diğer ucunu verme, sırayla ver. Böyle bir bağlantı oluşturalım. Daha sonra
Ekran kartı.
arada sanki bir şeyi unuttuk.
Hard disk.
Evet ama ucunu verme. Şöyle bir bağlantı olsun. Hard disk. Daha sonra daha sonra en başında da sen kendi işlem yaptığın için kurdelenin ucuna sen geç. Şimdi kullanıcıdan gelen komutu işlemci aldı, hafızasında işledi, geçici hafıza olan RAM'e gönderdi, kalıcı hafızaya gönderdi, ekran kartına gönderdi ve ekrana göndererek ekranımız bir çıktı alıyor. Ee, kullanıcı arkadaşımız Minion görüntülerini çıktı aldığı için ekranda Minionlarımız göründü. Yani bağlantı oluştu. Şimdi anlayabildiniz mi? Oturdu mu biraz daha? Tamam. O zaman arkadaşlarımızı yerine alalım ve kullanıcı arkadaşımızın tekrar kurdelayla işi olacak. Siz yerinize geçin.
Yok yok, yerinize değil, şey pardon özür dilerim, yerlerinize geçin. Şimdi kullanıcı arkadaşımızın e, bir, bir isteği daha var sizden. Hoparlörün bir şarkı söylemesini istiyor. Bilgisayardan bir ses çıkmasını istiyor. E, kime ihtiyacı olacak? Onları sıraya dizecek şimdi.
İşlemci.
Evet, işlemciye ihtiyacımız var.
Ses kartı.
Evet, ses kartına ihtiyacımız var.
Hoparlör.
Hoparlöre ihtiyacımız var.
Anakart.
Anakart hani onların dahilinde olduğu için onu hiç hesaba katmadım ben. Orada kalsın.
Tamam.
Ama evet, üzerinde olduğu için bir anakarta da ihtiyacımız var. Başka neye ihtiyacımız var?
Ee,
RAM'e de ihtiyacımız var.
Bir de hard.
Evet, hard diske de ihtiyacımız var. Şimdi komut senden geldiğine göre sen sıranın en başına doğru geç yine. Ve bu arkadaşlarımızı e, bir sıraya dizelim.
İlk işlemci.
İlk işlemciyi alıyorsun. Elindeki kurdelanın bir ucundan sen tutarak arkadaşına ver.
Ee, sonra RAM.
Sonra evet.
RAM. Hard disk. Ay, ses kartı.
Önce sanki başka bir şeyi unuttun.
Hard disk.
Hard diski RAM'in yanına alalım.
Ses kartı.
Evet.
Hoparlör.
Şimdi sen arkadaşının e, şey işlemcinin yanına doğru geç. Komut senden geliyor çünkü. Sen arkadaşının yani hoparlörün bir ses çıkarmasını, bir şarkı söylemesini istiyorsun. Mesela hangi şarkıyı söylemesini istiyorsun?
Bilmem.
Bir şey söyle. Arkadaşının da bileceği bir şey olsun.
Ee, Hadise biz buradayız olsun.
Biliyor musun biz buradayız'ı? Bir hard diske soralım. Var mı hafızasında? Şöyle bir karıştıralım. İşlemci komutu göndermiş, RAM'e geçici olarak almış, hard diskte depolanmış. Ses kartından komut gelmiş, artık hoparlör bir biz buradayız şarkısını söylesin.
Başka şarkı yok mu?
Bakalım hard diskte kalıcı hafızada biz buradayız yokmuş. Bir başka şarkı mı istese acaba kullanıcı?
Ee, İngilizce mi olsun? Türkçe ama bildiğim bir şarkı. Tamam, Hande Yener'den hmm, Sebastian.
Tamam, Sebastian olsun.
Kısa söylese olur mu?
Tamam, mırıldansan da olur, hiç fark etmez. Bozuk hoparlör deriz biz de ona.
Söyle ona Sebastian ağzını açmasın, kalbimi kırılmasın akşam akşam. Yeter.
Tamam, <laughs> yeter. Teşekkür ederiz. Bağlantı doğru kurulmuş demek ki hoparlörümüzden ses çıktı. Volümünü biraz kısmışız ama olsun. Açabiliriz de onu. Onu da sonra yapalım. Şimdi e, tekrar yerlerinizi alayım ben size. Kullanıcımız şimdi yazıcıdan bir çıktı almak istiyor. Öğretmeni bir ödev vermiş.
Evet.
Hangi işlemleri kullanır acaba bizim bilgisayarımız? Hangi parçaları kullanır?
İşlemci.
İşlemcimizi gene alalım.
O artık oranın <laughs> temel parçası dedik. O her yerde var.
Yazıcı.
Yazıcımızı alalım. Tabii çıktı alacağız.
Ee, RAM.
RAM'i de alalım.
Anakart.
Anakart dedik ya hani böyle bir yer olduğu için onu
O zaman hard disk.
tamam, hard diski de alalım. Evet, şimdi e, kullanıcıdan bir komut gelsin ve yazıcımız çıktıyı alsın. Nasıl yapalım?
İşlemci.
Tamam, gene o şekilde sıralı arkadaşlarını.
Sonra RAM.
Tamam, yer değiştirsin.
Sonra hard disk. Sonra yazıcı.
Evet. Şimdi komutumuzu verdik. Öğretmenimizin istediği ödevi yazıcıdan çıktı alacağız. İşlemciye komut gitti. RAM'de geçici olarak saklandı. Hard diske e, kalıcı olarak aldı ve yazıcımız çıktıyı yavaş yavaş gönderiyor. Göndersin bakalım nasıl gönderiyor. Evet. <laughs> Şimdi şöyle hepiniz yan yana geçin. Kurdeleyi de alayım. Siz de gelin arkadakiler. Üç tane uygulama yaptık. Anakart sen de gel. Üç tane uygulama yaptık.
İlk defa.
Ee, az önce gördünüz, kullanıcı sürekli aynı parçaları bu şeye e, oyuna dahil etti. Ee, az önceki aldığımız, sürekli aldığımız e, temel parçalar bilgisayarın hangisiydi? Onları arkadaşlarımızdan isteyelim. Cevap verebilecek olan var mı? Sürekli geldiler buraya her e, komutta. Kim aldı mesela? İşlemciyi aldı. İşlemci bir adım öne çıksın. Başka her şeyde hangisi geldi? Sen de söyle.
RAM.
RAM geldi her seferinde.
Hard disk.
Hard disk geldi her seferinde. Başka var mı cevap verecek olan?
Önce.
Kullanıcı, e, tabii bir kullanıcıya ihtiyacımız var ama o bilgisayarın parçası olmadığı için, dışarıdan bir şey olduğu için onu dahil etmeyelim. Her seferinde bu üç arkadaşımız geldi. Ve anakartın üzerinde olduğu için anakartı da bu arkadaşlara dahil edelim. Şimdi gördüğünüz gibi her işlemimde bu dört arkadaşımın bu dört parçayı kullandığım için bu dört parça bilgisayarın vazgeçilmezi. Ses kartı olmasa da olur. Hoparlörden çıktı alamam sadece ama bilgisayarım çalışır. Ekran kartı aynı şekilde olmasa da olur ama görüntü alamam. Bilgisayar çalışır. Ama bu dört arkadaşım olmadan bilgisayarım çalışmaz. Bilgisayarım doğru işlem yapamaz. O yüzden bu arkadaşlarım bilgisayarın vazgeçilmez parçalarıdır. O yüzden bu uygulamayı yaptık size. Daha kalıcı olsun diye. Anlamadığınız bir şey var mı? Ya da e, farklı bir şey uygulatmak isteyebilirsiniz. Bir kullanıcı arkadaşım olabilir sizlerden.
Ne yapmak istiyorsa bilgisayarı çalıştırabilir. Gel. Sizleri yerinize alalım yine.
Şey, şey öğretmenim ben başka bir şey soracağım. Ee, şimdi anakartı hiç kullanmadınız.
Heh, evet.
E şimdi niye vazgeçilmez?
Anakartı şöyle söyledim ya en başta da, anakart bizim e, bir yerleşik elemanımız olduğu için bunların hepsi anakartın üzerine bağlanıyor. Bak orada da görüyorsun. Hani ona bir yer çizdik yerde, yer belirledik. Bu anakart dedim, o yüzden anakart arkadaşım var. Vazgeçilmezimiz ama e, üzerindeki kolları sayesinde işlemleri yaptığı için e, onu her seferinde buraya dahil etmedim. Arkada görünmeyen bir elemandı o. O yüzden e, kullanıcı olup bir işlem yapmak isteyen var mı? Gel bakalım.
Hayır, hayır.
Sizleri yerine alalım.
O, o nasıl oldu yani? Yani işlem derken?
Ee, hani az önce kullanıcı arkadaşımız dedi ya mesela e, şeyden hoparlörden ses almak istiyorum. Ne yapabilirim diye bunları sıraladı bu arkadaşlarımızı. Mesela sen de ses almak için ne yaparsın? Bize sıralayabilir misin?
O
Tamam, sen şimdi kullanıcısın. Kurdeleni al ve sırala. Hangi parçalara ihtiyacın var?
İş, işlemci,
Tamam, işlemciyi alalım öne.
e, RAM,
RAM de gelsin.
ses kartı,
Evet, ses kartı da gelsin.
hoparlör,
Hoparlör de gelsin. Eksik bir şey var mı?
e, hard disk,
Evet, o da olmazsa olmazımızda. Hard disk de gelsin ve bu arkadaşlarımı işlem sırasına göre sırala şimdi.
işlemci,
Evet.
RAM, ses kartı, hard disk, hoparlör.
Şimdi sanki bir bozukluk oldu. İşlemim doğru çalışmayabilir. Bir şeylerin yeri değişmesi gerekiyor.
Ses kartıyla hard disk.
Evet, ses kartıyla hard disk yer değiştirsin. Şimdi e, hoparlör arkadaşımızın güzel sesinden bir şarkı daha dinleyelim biz. Kullanıcı arkadaşımız ne istiyormuş bakalım.
E, Hadise Prenses. Başka bir tane
Küçücük bir yerini mırıldansan da olur, bir şey olmaz. Bizim hoparlörümüz biliyordur kesin.
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım prensesler gibiydim ben baba evinde. Devamı gerek yok.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Tebrik ederim. Uygulamak isteyen varsa sahneye alabilirim. Yoksa teşekkür ederim arkadaşlar hepinize. Burada bitirebiliriz etkinliğimizi. Hadi yerlerinizi alayım ben sizi.